Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hayvanları nereye götürüyoruz? Hayvanlar yola düştüler. Ben de aşağı taraftayım. Arkadaşlar karşı tarafa güneş geldi. Tamzıra'nın tam üstünde. Sür Sadık hadi. Sabah altı civarları. Güneş karşıya doğdu. İşte buraya da sekiz gibi sekiz buçuk gibi gelecek. Ha! Kızlar yerin hadi. Hayvanlarımızı sabah biraz yayıyoruz kahvaltıya kadar. Oradan bırakıyoruz fındıklıklara. Tabii zaten sıcak oluyor. Sıcak olduğu gibi fındıklıklarda akşam ediyorlar. Yerimiz Şebinkarahisar Giresun Tamzıra Mahallesi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da arkada kaldılar. Sadık'a boynuz atan düve. Beyaz düvem. Oh! Nazarlığım bu benim. Ben bunu aldığım zaman zayıf uzun boylu bir şeydi. Şimdi boy da attı, kilo da aldı. Bunu aldığım zaman da çelimsiz siyah bir şeydi. Şimdi bayağı güzel oldu. Hah! Kızım hadi. Seneye bunlar büyük ihtimalle etlik olarak satacağım. Dişi hayvan ama yapacak bir şey yok. Hah!
Baba, baba, baba.
Efendim?
Ata kaka.
Evet, at, atüllek yapmış oraya. Hah!
O kaka malay.
Oha!
Yeah.
Burada şimdi cevizler de var Başgöz'de. Şimdi birazdan ceviz sırığı da keseceğiz. Ceviz hasatı yaklaşıyor. Ceviz sırığı keseceğiz.
Baba ben
İşte yaklaşık bir ay var. Tamam.
benim benim parçamı.
Yaklaşık bir ay var. Ceviz sırığını da keserek işte bir ayda da kurumasını sağlayacağız. Ceviz sırığı yaklaşık üç metreden başlar. beş, altı, yedi metreye kadar uzaması gerekiyor. Çünkü ceviz ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar, büyük. Tabii benim traktörün peşinde dökme aparatım var ama traktörde e, ana gövdeye yakın olan cevizleri dökmüyor. Onun için masta şart, masta, mastasız olmuyor. Ben aynı zamanda piyasaya da ceviz dökmeye de gidiyorum. Hayvancılık yapıyorsanız ek bir gelir kaynağı şart. Bu bölgede yapanların hepsinin hayvancılık yapıyorsa mutlaka bir ek gelir kaynağı vardır. Veya bir maaşı varsa iki üç tane hayvanı vardır ek gelir kaynağı amaçlı. Yoksa hayvancılık işte kötü dönemlerinde insanı batırır.
Nazlı düve su içiyor arkadaşlar. Boynunda macir kele. Ne oldu? Burnunu açıyor diliyle. Durup durup su içiyor.
Hayır. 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 Evet. Baba bu evet evet. Evet evet.
Düve evet oğlum, bunun seneye edi, küçük danası olacak bunun. Evet, hamile bu.
Baba hepsi bu bu.
Yok, onlar hamile değil oğlum. Diğerleri de fındıkların arasında arkadaşlar.
Ah, bala baba baba bala bala bu.
Bugün fındıkların içine girdiler, çıkmıyorlar nedense. Evet.
Hepsi. Bu ba
Şunlar aşağı indiler. Şimdi önlerine geçelim. Bizim düve de çok artist duruyor bakın. Bir daha su içti. Durup durup su içiyor. Göze bak. Burnunun geldiği yerden su içiyor. Burayı temizledim. Tiken koydum. Borunun ağzı orada, buraya gelen borunun. Gitti oradan içiyor. Arkadaki şu.
Baba bu bu.
Efendim. Hadi gidelim diğerlerini döndürmeye. İnekler yayılıyorlar. Başladılar yayılmaya. Burada hafif bir çise var. Tabi su gözesinin olmasının bir nemi var. Bir de soğuk oluyor burası genelde. Kışın daha soğuk oluyor. Çise iniyor işte. Gece soğuk olursa çise iner. Tabi ot da nemli olunca hayvanlar da kuru otu rahat yiyorlar. Demin nerede bahsetmiştim? Bizim bu bölgede adam işte memursa iki tane hayvan yapıyor. Bir maaşı varsa üç tane hayvan yapıyor. Esnafsa mahallelerde duruyorsa kapısındaki hayvanı satmıyor, bekletiyor.
İşte hayvancılık o gibi insanlar için prim gibi düşünün. Veya zor da işte düğünü oldu, bayramı oldu, cenazesi oldu. İşte zora sıkıştı, maaşını yetmediği anda hayvana satıp paraya döndürüyor. Hayvan aynı zamanda sıkıştığınız zaman en iyi kredi, faizsiz kredi. İşte ben de piyasaya aynı zamanda çalışmaya da gidiyorum. Günübirlik cevizlerim var, bahçelerim var. Ben de ek iş yapıyorum. Hah! Kızım gel. Tosun da meşenin en uç dalını yiyor. Hah! Kızım ver bakalım. Ver bakalım. Hadi. Bugün fındıklıktan çıkamadılar. Çayırlıklarda yayılıyor, yayılıyorlar. Bu taş önümüzdeki. Biz çocukluğumuzda gelir. Bunun üstünde oynardık saatlerce. Hayvanları böyle vururduk. Bu tarafı düz. Buradan da kayardık. Üstüne çıkar böyle kayardık. İşte ne günlermiş. Sanki şuralarından yükselme olmuş değil mi arkadaşlar? Bakın. Yani şuralarından yükselme olmuş.
He he.
Sadık çıktın mı? Sadık da çıktı. Taşın başına çıktı. Oğlum biz de oynardık bu taşın başında. Şu alay ineğin orada da büyük armut ağacı vardı. Geçen yıl devrildi. Ee, büyük ihtimalle ayı çıktı üstüne. Kökü zaten hafif esniyordu. Ayı da çıktığı zaman devrilmiş büyük ihtimalle.
Baba çıkar çıkar.
Tam mevsim zamanıydı. Başında meyveleriyle, evet, meyveleriyle birlikte iki çataldı.
Baba çıkar çıkar yani.
Büyük bir ağaçtı. Bayağı büyüktü.
Bir çıkar ayı.
Yani nasıl tarif etsem, o taşın orada taş ee, üçte birini kaplıyordu. O kadar büyüktü yani. Biz de başına çıkardık. Meyve zamanı gelir yerdik işte. Eskiden armut boldu. Ee, biz de hep çıkıp yiyorduk. Nerede armut var orayı buluyorduk çocukken. Ama şimdi daha o kadar bir dönem kimse aşlamadı ve armut ağacı yasak olmadığı için bir dönemde kesildi. Armut, ahlat, elma, meradaki ağaçlar kesildi. Ben de bu sene bir, geçen yıl da ağaçladık da geçen yıl azdı. Bu sene yirmiye yakın bir ağaç haşladık. Kendi tarlalarımızda, bahçelerimizde armut haşladık.
Sırf bu işte çocukluğumuzdaki özlemler için, işte gelecek nesillere arazide elma armut bırakabilmek için, ayı, kurt, kuş yesin diye. Hayvanlar yavaş yavaş çekiliyorlar yukarıya doğru. Şimdi bu fındıkların içerisinde ben de e, ceviz sırığı keseceğiz. Hem hayvanlara yiyeceğiz, hem ceviz sırığı keseceğiz. Ceviz benim için önemli. Tarlamın biri sadece cevizlik. Ee, bir de dört buçuk dönüm ayrıyeten bir babamın yetiştirdiği cevizlik var. Ceviz bize bayağı bir gelir sağlıyor. Özellikle kış aylarında e, en yokluk dönemimizde bize faydası oluyor. Çünkü hayvancılık kışın, hayvancılık yapan bu bölgedeki insanlar için kış ölü mevsim. Hayvanların doğum zamanı, süt az.
Vul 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 vul. Vul.
E, satışlar da az oluyor. Tabii bu bölgenin nüfusu az oldu, oluyor kışın. Dolayısıyla satışımız da az oluyor. Yazın satış fazla oluyor, sütümüz fazla oluyor. Bir şekilde barınıyor. Ama yazın, kışın öyle değil. <clears throat> Efendim, gel oğlum hadi. Ceviz sırığı keseceğiz. Fındıklığın içerisine girdik. Bizim buradaki fındıklar ham fındık. Dipleri temizlenmez. Dağ fındığı yani kalın kabuklu fındık. Bunlar böyle. Şimdi göze yerlerinde böyle uzar giderler. Çok uzun olurlar. beş altı metreye kadar uzarlar. Şimdi bunlar da dur oğlum vurma, dur yapma Sadık.
Vul vul.
Bakın burada şu elimle tuttuğum güzel bir mastalık gibi duruyor. Şimdi onu keseceğim. Yaklaşık dört metre var. dört beş metre var uzunluğu. Şimdi ben bunu keseyim arkadaşlar. Kestikten sonra tekrar görüşelim.
Bak şu.
Geldik Başgöze'nin gözesine. İneklerimiz de hemen üstteler. Bakın arkadaşlar. iki üç tanesi de öyle gidiyor. Şimdi burada ufak bir su molası vereceğiz. Burada bardağımız vardı. Bardağımız kırılmış arkadaşlar. Şuraya düşmüş bardağımız. Şu gördüğünüz parçalar.
Baba ayı ayı.
Ayı mı gelmiştir? Ayı gelmiştir diyor Sadık.
Bu ayı ya.
Baba bak ay. Bak akay.
İnekler yayılıyorlar. Ot çisel olunca rahat yiyorlar. Kuru otları yiyorlar. Bir tane ceviz sırığı kestik. İki tane kestim. Biri ileride, biri burada. Arkadaşlar şöyle görün. Şimdi bu böyle yaklaşık dört beş metre uzunluğunda. Şimdi bizim ceviz hasatımızda ee, ne yapsanız masta lazım oluyor. Aynı zamanda ben ceviz dökmeye de gidiyorum. Ceviz başına çıkıyorum. İşte yaklaşık bir ay hasatı iyi değerlendiriyorum. Kendi cevizlerimi döküyorum. Başkasına ceviz döküyorum. İşte hasat yapıyoruz. Ortağına olursa ortağını alıyorum. Bir de bizim e, mahallemizin cevizi de yağ oranı, e, görüntüsü, kalitesi gerçekten iyi. Şebin cevizinin bütün özellikleri var. Bizim cevizimizin yağ oranı fazla olduğu için çok lezzetlidir. Şebin cevizi yapıyoruz biz burada. Hasat dönemlerinde tabii ki işte ne kadar ceviz üreticisi de olsak aynı zamanda ceviz de işçisi olarak da çalışıyoruz. İnek gidiyor arkadaşlar. Şimdi ufak bir su içelim. Bu su buz gibidir. Başgöze ismi. Hemen şu taşın dibinden çıkıyor. Eskiden gölet halindeydi. Oradan buraya ufak bir boru döşedik. Burada da rahat içmeye bir yer çıksın diye Sadık su içiyor. Nasıl oğlum, güzel mi? Güzelmiş, evet. <laughs> Sadık su içti arkadaşlar. Arazide en güzel, yani bir su bardağınız yoksa iki avucunuzla veya tek avucunuzla böyle yaparsınız. Böyle biriken suyu ağzınıza alır içersiniz. Arazideki en güzel su içme yöntemi.
Hayır.
Eğilerek içmeyi, bu şekilde içmeyi tavsiye etmem. Çünkü suyun içinden arada göze yani böcek gelebilir.
Hayır, hayır.
Böyle bir avuç sistemiyle suyu görerek içmek daha iyidir.
Akay, akay. Baba akay.
Benim tavsiyem sizlere.
Akay, akay.
Efendim oğlum?
Bu akay şu.
Evet.
Akay şu bizim.
Yapma, yapma oğlum. Tamam. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı son kez toplayıp kahvaltıya gideceğiz.
Bak.
İneklerimiz arkadaşlar, şu perutlara bakın, şurada gidiyor ileriye doğru.
Sonra sonra.
Şimdi bunlar da gidecekler.
Bak sonra sonra. Şunu iki.
Şöyle taşların diplerinde yayılacaklar bugün.
Bir ben al.
Bu taşta aynı zamanda dağ geçisi var arkadaşlar, bol miktarda.
Bir al bu. Bu da.
Koruma altında buralar.
Et a. Bu malay.
Hayvanlarımız da dağ keçileriyle birlikte yayılıyorlar.
Malay. Malay baba. Malay taşık bu.
Sadık anlatıyor bir şeyler arkadaşlar.
Malay bu.
Mallar taşın dibine çıkıyormuş.
Taşa taşa.
Hoh! Hadi.
Taşa çi.
İki tane bugün ceviz sırığı kestik. Şöyle size burada göstereyim. Bakın uzunluğuna. Sadık az buraya gel. Sadık buraya gel. Heh. İkisi de yaklaşık aynı boylara denk gelmiş. Yaklaşık bir on santim farkı var. Şimdi ceviz sırığında önemli olan ince olacak, ağır olmayacak. Ee, çok uzun sırık da iyi değil. Kısa sırık da iyi değil.
İyi. Baba iyi iyi.
Şu ideal. Aslında şuna bir metre daha olsaydı, bir metre daha uzunluğu olsaydı daha iyiydi. Biraz kısa.
Bu bak iyi.
Çok büyük ağaçlar için kısa.
Baba bak baba.
Bizim ağaçlarımız da evet. Bizim ağaçlarımız da devasa büyüklükte oluyor. Mesela şu ceviz ağacı için bu mastalar hatta uzun bile diyebilirim.
Hayır.
Şu aşağıdaki için ideal. Hatta uzun bile. Ama daha bizim bunlar bunlar bizim için işte fidan. Bizim o devasa büyük ağaçlarımıza büyük masta sırık, büyük mastalar lazım. Onlarla yapıyoruz. Başgözü deminlerki su da şuradaydı hemen ileride arkadaşlar. Tam şuradaydı. Başgözünün suyu.
Sonra.
Hah! Hadi kızım yere bakın.
Sonra sonra sonra.
Yere bakın.
Vah.
Gizem de kahvaltıyı hazırlamıştır. Eymen uyanmıştır, beni soruyordur. Şimdi gidelim kahvaltımızı yapalım. Bugün yine işlerimiz var. Ee, tarlaya çektiğimiz samanı eve getireceğiz. Harelleyeceğiz. Mereğimize sığmadı bu sene, bolluk vardı. Çok şükür. Gün içerisinde diğer işlerimize bakıyoruz. Sabah akşam da hayvanlarımızı meraya bırakıyoruz, topluyoruz.
Baka. Baka. Baka.
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.
Bana.
Hoşça kalın.